Kızıldeniz'de gemileri hedef almaya devam eden Yemen'deki İran destekli Husiler, Yunan gemisinin geçtiğimiz hafta vurulma anına ait görüntüleri paylaştı. Husilerin silahlı kanadının sözcüsü Yahya Saree, Yunanistan'a ait Liberya bandıralı Tutor isimli geminin Kızıldeniz'de vurulma anına ait görüntüleri yayınlayarak gelecekte daha fazla saldırı düzenleyeceklerini ifade etti. Saree, on iki Haziran'da Tutor'a düzenlenen saldırının ardından yaptığı açıklamada, saldırı bir insansız su üstü aracı, çok sayıda İHA ve balistik füzelerle gerçekleştirildi. Gemi işgal altındaki Filistin limanlarına giriş yasağı kararını ihlal etmesi nedeniyle hedef alındı şeklinde konuşmuştu. Saldırıda Filipinli bir mürettebat hayatını kaybetmişti. İngiltere Deniz Ticareti Operasyonları Kurumu tarafından dün yapılan açıklamada askeri yetkililer bildirilen bölgede gemi enkazı ve petrol görüldüğünü bildirdi. Geminin battığı düşünülüyor ifadesi kullanıldı. Yunanistan gemisinin Husilerin saldırıları sonucunda batan ikinci gemi olduğu belirtildi.